Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Görmüş olduğunuz gibi ev dapadağınık olduğuna göre öncesinde benim valizim hazırlanmış, sıra Lina'ya gelmiş demek oluyor bu arkadaşlar. Videonun başından da anlamış olduğunuz gibi tatile gidiyoruz. Bugün de valiz hazırlığı yapacağız arkadaşlar. Kendi videomda anlatmıştım valiz hazırlığımda. Aslında sabaha karşı çıkacaktık ama biz hemen valizleri hazırlayıp bu sefer gece yolculuğu yapmaya karar verdik. Çünkü 3 minik pisiciğimiz, kediciğimiz de bizimle gelecekler. Bir ev tutmuştuk orada. Kedilerimizi otele değil evimize koyacağız. Biz otelde kalacağız çünkü tutmuş olduğumuz ev eşyasız. Boş ev. Kedilerimiz için tuttuk dermişim. <laughs> Artık bizden önce onlar çıkartacaklar evin tadını. Şimdi sıra geldi Lina'nın minnak valizini hazırlamaya.
Çok heyecanlıyım.
Lina'cığım, hadi bakalım Lina'nın valizini de hazırlayıp hemen yola düşmek için hızlı hareket etmemiz lazım. Ben banyodan şöyle gözüme kestirdiklerimi getirdim. En alta kırışmayacağı için şöyle bornozla başlayalım.
Aa, bu ne?
Bornoza gerek var mıydı?
Ya banyosuna koyarız.
Var var.
Var mıydı gerek?
Ya
Ya bir şey söyleyeceğim. Zaten
Vallahi gerek yok. Yer tutar bu bence de. Ne kadar saçmaladım.
gerçekten çok fazla bir şey yaptım.
Gereksiz. Evet.
Gereksiz yani.
Şimdi şunlar benim valizime sığmayanlar. O yüzden artık Lina'ya küçük bir çanta yapacağım. Güneş kremlerimizi dolduracağım. Evet. Ve güneş sonrası yağlarımız var. Lina'nın diş fırçası var. Ben de koymayı unutmuşum. Bunları koyuyorum. Lina sana 3 tane de taç aldım. Kırılmasın diye onları da buraya koyalım.
Tamam.
Şimdi valizimizi alıp Lina'nın odasına uçalım. Her ihtimale karşı ben tatillere giderken bir ateş ölçer bir de ateş düşürücü karpol alıyorum Lina'ya. Ne olur ne olmaz. İnşallah ihtiyaç duymayız. Hemen onları alalım.
Ha bir de ilaçlarım var.
Ateş ölçerin, karpolün, bir de alerji ilacı aldık yanımıza ne olur ne olmaz diye. Bunu da şöyle koyalım. Hemen odamıza gidelim.
Wow, wow.
Orada devam edelim, koş. Lina'nın ayakkabılarını, terliklerini ben kendi valizime koymuştum. O yüzden onları gösteremeyeceğiz. Kıyafetlerini göstereceğiz. Hadi seçelim hemen hızlıca, gel anneciğim. Saat 10'a çeyrek var. Planımıza göre çoktan çıkacaktık ama olmadı, geciktik.
olsun. Geç olsun, güç olmasın.
Her zamanki gibi. Linoş ben sorayım, bu kalsın yakar ama şu çok tatlı, bunu al.
Evet onu alalım.
Şu tulumu?
Yok ya gerek yok anne, zaten pantolon falan giymeyeceğim.
Tamam ama bu elbise aşırı yakışıyor kızıma, bunu alalım.
Alalım.
Şu elbise çok lazım orada.
Alalım.
Bu tulum kalsın mı?
Kalsın.
Şu elbiseyi alalım.
Yok almayalım anne, onu geçen sene de giydim, kalsın ya.
Kalsın mı? Tamam.
Bunu alalım.
Bak bak şunun güzelliğine, gelinlik gibi.
Tulum mu?
Evet.
Ya anne bu yakar beni, bak bir dokun be.
Akşamları animasyonda giyersin.
İmkansız. Animasyonda giyersin.
Ha tamam.
Bu da elbise gibi görünüyor.
Aa çok güzel.
Şortlu.
Evet şortlu.
Tulum. Bak bu da denize giderken. Altta başka bir şey yok. Üst tarafta kışlık.
Koyalım.
Burası karman çorman. Üstü kırtasiye depomuz. Altı çanta depomuz. Bu tarafta başka bir şeylerin deposu. Buraya bakacağız şimdi arkadaşlar. Şimdi şurada beyaz bir şort var.
Bunu alalım.
Alalım.
Bir de şunu alalım. Bak burada 3 tane daha şort var.
Onları da alalım. Hepsini al.
Bunların hepsini al şortların.
Hepsini hepsini. Crop.
Kroplu şortlu bir takımı var arkadaşlar.
Onu alalım.
Çok minnok. Şuna ne diyorsun? Bunu hiç giymedik. Bunu da alalım.
Bunu da alalım.
E hadi bunu da alalım. Bu da etekli bluzlu. Kim ne anlıyor acaba bizim koyduğumuzdan şu an?
Evet.
Bak burada.
Şunları da alalım mı? Bak bana.
Onlar ne? Bakayım. Yok anne, onlar pantolon falan. Ben onu.
Pantolonlu değil ki, etek bunlar.
Ha onları bunları alalım ama ben onu isterim.
Onu al. Tamam bunu al. Pantolonu kalsın. Bak taytlı var.
Elə oyun oynama. Yaxşı. Aylin nənəm.
Bir tane tayt tişört.
Tight.
Bunlar çok rahat oluyor.
Ha bunu alalım o zaman. Şunları alalım.
Onlar kalın değil mi efendim? Yok ama bu biraz kalın değil mi? Orada hava çok sıcakmış.
Sen o zaman bunu alalım.
Onu alalım. Altında bir şey var mı? Yok. Onu al.
Ha ya şort anne bu şort.
Tamam. Şunu da alalım. Yine tayt tişört. Yine şort tişört. Bu da şort tişört. E bu da şort tişört. Bunlar da al.
Onu almayalım.
Bu çok tatlı. İyi tamam almıyormuşuz bunu. Aa Lina'nınki ne kadar basit oldu. Benimkinin içinden çıkamadım. Lina şurada croplarım var.
Crop giymem ben.
İstemiyor musun? Tamam. Ay şunlar hala oluyor mu acaba? Bunları 4 sene önce de giyiniyordu.
Olmaz onlar.
Artık bunlar küçülmüştür <laughs> yani. Şu oluyor mudur? Bunu geçen sene almıştık ya.
Onlar olmaz. Ha olmaz olmaz.
Olmuyor mu?
Olmuyor.
E beğenmiyorum de bari.
Tamam beğenmiyorum.
Halbuki o kadar da yakışıyor ki. Beğenmiyor değilsin. Giyiniyorsun, bıkıyorsun bence. Bak şu nasıl?
Anne ben crop sevmiyorum.
Bu çok tatlı değil mi ya? Bak üstüne de şu. Yine hiç bir şey almadı, farkında mısın? Kaş kaldırıyor. <laughs> Neden? <laughs> Gözlere bak. <laughs> Beğenmiyorsan sen bilirsin.
Olmaz.
Kızım benim salaş, masrafsız, şort, tişört bitti.
<laughs>
Eskiden gelinlik hastasıydı. Delirirdi kabarık elbiseler, gelinlikler. Şimdi hiçbiri gözünde yok. Kızım bir tane gece için şık bir şey alalım dur ya. Hiçbir şey aldırmadım bak. Ne kadar hoşlar.
Ay git anne.
Bence akşamları çok güzel olur.
Ay. Arkadaşlar bunlar ben sıcakta yanarım ha. Hayır ya asla giymem.
Bunlar yazlık.
Anne Wednesday için aldık onu zaten.
Wednesday için değil, şık bir gecede giymen için aldık.
Ben onu istemiyorum.
Bu?
Yok.
Aa, ilerledikçe yaşın zevki değişmeye başladı.
Pardon.
Yine bu kadar.
Bakalım.
Hayır daha var bu, var bu.
Nasıl? Bu tek tişört bunlar.
Olsun bir şeyle uydururum ben.
Tamam şunu al.
Bunu al.
Bu boş ver.
Boş.
Bunu alalım.
Hayır anne anne.
Başka da bir şey doğru düzgün yok burada yani.
Şunu da alalım, şunu da şunu.
Hangisini? İyi tamam bunu da al.
Siyahı al, siyah güzel.
Şunu da alalım.
Onu alma.
Al ya güzel o.
Ben onu giymem.
Neden?
İyi tamam <laughs> giyerim.
Al kızım tişört, şortlarının üstüne ne giyeceksin?
Aa para yok, para yok.
Onların hepsini alalım. Pareyoları. Şunların hepsi havlu ve biraz şıkırtılı pareo. Bunları değil.
Ay dur görmedim ama özür dilerim.
Yine buraya mı geldin Dorin? Biz nereye, bunlar oraya. Lina'ya sorarsan tabii şıkırtılıları sevmiyor, havluları seviyor. <laughs> Benim kızım sade.
Şapkaları kaldı.
Evet şapkaların var. Pijama pijama.
Ben bir tane pijama aldım.
Bir şey söyleyeceğim. Çocuğun pijamalarının çoğu kirli sepetinde.
Yeter iki tane ya.
15 gün sadece 2 tane mi giyecek? Gerçekten 2 tane.
Abo.
Nerede pijamaları çocuğum?
Yaz günü yatsın öyle ya.
<laughs>
Abo.
Artık anneciğim biraz böyle donla yatacaksın yani.
Na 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 na.
<laughs> Yapacak bir şey yok. 2 tane pijaması kalmış. Hepsi kirli de. Artık buradaki şort, tişört ya da onları da çıkartırsın sıcakta öyle yatarsın. Ne yapayım <laughs> anneciğim yani. İstiyorsan bak şu tişörtleri alalım. Günlük giydiklerini onlarla yat gece pijama yerine.
Oh, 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 oh.
<laughs> Olmaz mı? Gülüyor, ne var ki yani? Şimdi şu şapkaları bir deneyelim gel. Komik ne var bunda ya? Normal günlük tişörtlerle de yatılabilir yani.
Sen yese olur.
Penye aynı kumaş pijamayla. Gel şunları deneyelim. Kalk bakalım, olanları götürelim. Ay artık kafaya girmiyor, bu büyümüş bu kızın. Kemeri varmış ama çok güzel oldu. Bu küçük geldi ya. Kafasını korumuyor ki, küçük geldi. Ama bu kaldı. Şuna bakalım. Bu oldu. Güzel.
Aynasına yakıştı.
Evet çok yakıştı. Şu. Bu da sıcağı çok çekmez mi ya?
Çekersin ya.
Çeker, bunu götürmüyorum. <laughs> Güzel ama.
Lina Çetinkaya. Ya benim halime bakar mısınız arkadaşlar? Neye çevirdiler beni ya?
Bir şey olmaz. Bu çok güzel.
Na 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 na.
Bunu yeni aldık ve çok tatlı. Bu da dursun.
Ben aldım.
Şu oluyor mu daha bebeklik şeyi? Önünde de <laughs> Anne bir bak beğenirsen götür.
Giydir bir.
<laughs> Götürmeyelim bunu. Komik oldu ya. Şuradan mayolarınla başlayalım canım.
Ben seçeceğim. Ay şu kar.
Evet. Hazine burada arkadaşlar. Çök Taner, sen de çök. Silip stoklar mecbur gidecek. Acaba artık ayağına oluyor mu? Ama oluyordur, bu büyüktü.
Ben deneyeyim.
Bir denesene Lina. Şu oluyor mu?
Çoraplı olmaz.
Oldu mu? Tam onu götürüyoruz. Bunun eşi nerede?
Orada.
Ha burada. Bir de bunu dener misin?
Tamam.
Eğer sıkıyorsa hiç götürmeyelim. Olmuyor demektir.
Olur.
Ama sıktı. Bak patladı.
Ya bu ne baba?
Çıkar çıkar olmadı anneciğim, olmadı.
Çorap var ama yani.
Artık küçülmüşleri ayıra ayıra bir hal oldum yani. Halen daha çıkıyor. Bu çocuklar...
Bu çok iyi.
Tamam şu ikisini alalım. O zaman bunu bırakıyorum eve. Bak bu da güzel.
Onu da al.
Evet, en iyisi o.
En iyisi bu mu? Bunu alalım o zaman.
Kabı da var onun.
Tamam şu üçünü alalım. Mayo tatlımın mayosuna bakar mısınız?
Çok tatlı.
Çok şirin ya. Bayılarak aldım. Eli bu. İkincisi. <laughs> Almak istemiyorum diyor.
Onu ben almak istemiyorum.
Süslü ya. <laughs>
Ondan değil, ben göbeği açık sevmiyorum.
Bu niye böyle yamuk, yarısı nerede demeyin. Bu mayokini. Şu yıllardır giyiniyorsun artık oluyor mu bilmiyorum ama alalım.
Oluyor. Onu da alalım.
Bundan da ha bu oluyor. Bunlar bu sene okulda yüzme dersinde giydikleri.
Onu da.
Şundan da emin değilim oluyor mu?
Oluyor.
Bu?
Oluyor.
Bu olsa bile olmasın artık leke içinde kalmış. Bunu bırakıyorum.
Anne o neydi öyle?
Al bir mayokini daha. Yarısı var yarısı yok.
Ana.
Tamam burası tamam. Şunlar mayolar.
Paletler. Palet.
Ah palet alıyor muyuz? Alalım. Bunlar oluyor mu acaba?
Oluyor oluyor, getir.
Son 3 yıldır giyiniyorsun. Ayaklarında olabildiğince <laughs> büyüdüğünü hesap edersek.
Olmadı. Topuk dışarıda kaldı. Burada kalıyor. Taner, bu sene sana yine masraf çıktı canım. <laughs> Gidince şuradan biraz çamaşır koyalım. Yerleştirmesi kaldı. Hadi Linoş. Bana yardım et.
Tamam.
Kırışmayacakları alta koyalım. Havluları koyalım. Gel sen yerleştir.
Ben mi? Tamam.
Artık bunu kendin yapmalısın bence.
Bence de artık büyüdüğüme göre.
Öğrenmelisin aynen. Hadi bakalım.
Ver sen ver, ben koyayım.
Tamam, şortları koyalım. Ay şunun tatlılığına bak eteğin. Basma modasına sen de girmişsin. Bak Lina'nın etekleri de basma.
O ne anne?
Basma kumaş.
Hı, şöyle koydum. Buraya şeyleri, elbiseleri koyacağız.
Şöyle yapalım, elbiseleri de boşluklara dizelim artık.
Evet, şuraya dizelim.
Şapkaları da koyun.
Askılarını çıkartalım. Sen çıkar, ben de katlayayım burada hadi. Dorin.
Dori'ye heyecanlı mısın kızım? Tatile geliyorsun.
Evet.
Çok heyecanlı. <laughs> Yatıyor.
Bak bak bak. Burada anne.
Heyecanlı.
Bunlara ne oldu ya?
Ha, gerçekten hepsi bir baygın falan, ne oluyor ya?
Bence de evinden uzaklaşacakları için üzüldüler.
Anne onlar nereden bilsin?
Bir de orada ayrı yerlerde kalacağız ya.
Ay evet.
Korkmayın, size bakmaya geliriz biz. Mamanızı suyunuzu veririz.
Yürürler ya.
O eve geliriz, biz o evde de video çekeriz. Boş evde olsa.
Evet. Havuz çekeriz havuz.
Evet. Bir dakika, nereye sığacak?
Aa, onu da koy.
Onları buraya koyacağız.
Şunları koy.
Şapkalar da var, sığmaz.
Evet. Bir koyalım bakalım.
Sar sar.
Onlar senin valize kaldı.
Vallahi benim valizimi alacak.
<laughs> Kendine yer açmaya çalışıyor ama olmadı.
Benim ayakkabılarım da var çünkü.
Baksana nereye sığacak, imkansız. Bu şurup akar mı ben de korktum ama hiç ağzı açılmadığı için akmayabilir.
Bu akmaz değil mi? Şapkaları koy.
Aa, benim şapka çantam var, oraya koyalım. Hem kırılmazlar.
Şöyle. Ay pardon.
Dur şöyle. Ay yine ne kadar çabuk toparlandı seninki.
Anne dur dur dur. Şey unuttuk. Anne dur dur dur. Şurada.
Bağlayalım mı?
Yanlış yere koymuşsun.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, kapat.
Ters yerleştirmişiz.
Olsun.
Ters kapatalım.
Aa, yaz tatil ödevlerin duruyor, onları koyalım. Tabletini, okuma kitabını.
Onun çantasını hazırladım ya.
Onları şimdi hemen getiriyorum.
Evet, bir valizimiz daha hazır. Şimdi sadece Taner kaldı arkadaşlar. Saat 10'u çeyrek geçiyor. Taner'in valizini de hazırladıktan sonra hemen yola çıkacağız.
Karşıdaki saatte durmuş bu arada, ona bakmayın.
Evet, ona aldanmayın. Orada saat 6. Sana söylemek istemiyorum. Arkadaşlarımla konuşuyorum canım. 11'e çıkarsak iyi biz bu evden.
Ay anne ben şimdi hatırladım. Onu çantama koymuştum. Çantam da çok dolu, alamam.
Göster ne çantası hazırladın sen bakayım da.
Kendi çantası.
Sana söylemek istemiyorum arkadaşlarım. Saat 10'u çeyrek geçiyor. Taner'in valizini de hazırladıktan sonra hemen yola çıkacağız.
Karşıdaki saatte durmuş bu arada, ona bakmayın.
Evet, ona aldanmayın. Bir valizimiz daha hazır. Şimdi sadece Taner kaldı arkadaşlar. Saat 10'u çeyrek geçiyor. Taner'in valizini de hazırladıktan sonra hemen yola çıkacağız.
Karşıdaki saatte durmuş bu arada, ona bakmayın.
Evet, ona aldanmayın. Orada saat 6. Sana söylemek istemiyorum. Arkadaşlarımla konuşuyorum canım. 11'e çıkarsak iyi biz bu evden.
Ay anne ben şimdi hatırladım. Onu çantama koymuştum. Çantam da çok dolu, alamam.
Göster ne çantası hazırladın sen bakayım da.
Kendi çantası o.
Kendi çantam.
Ha, buna tabletini mi koydun?
Tablet.
Hayır, okuma kitabı.
Ha, sadece okuma kitabını mı?
Evet.
Hangisi?
Yanına alacak ya.
Şurada. Küçük prens.
Allah'ım, bu çantaya neler koydun sen ya? Bu havlu ne?
Ay, o yodamı alacağım için üşümesin diye battaniye uyuduğu zaman.
Hadi bakalım. Gelin.
Hadi gidelim. Allah heyecanlıyım.
Tabletini okuma kitapçığını getir.
Tamam.
Getir hemen.
Aa, anne ben de şimdi hatırladım. Çantamı koy.
Şu yüklere bakın ya.
Uf bayağı fazla.
Daha buraya neler gelecek neler, bu ne ki? Şu değil mi okuma kitapçığı?
Evet.
Evet, yaz tatili kitabımız, tabletimiz, tabletin şarj aleti. Şarj aletlerini unutuyorduk.
Telefon şarj aleti.
Ay biz buraya ne koyduk? Kaynana kombini Lina'nın. Gelin kaynana serisinin devamını çekeceğiz arkadaşlar oradan. Onu koydum. Bu da Lina'nın şapkaları. Evet.
Anne sen benim boya kalemlerimi unuttun. Ödevlerde çok boyam oluyor.
Koş onu da getir. Galiba tamamız. Bizimki bitti çak.
Tamam.
Evet arkadaşlar. Bir tek Taner'in valizi kaldı. Onu da çekecek halim yok artık. İkimize ayrı ayrı bir valiz videosu çekemeyeceğiz arkadaşlar. Unutmadan hemen köpüşünü götür. Az daha köpüşü unutuyorduk.
Oy.
<laughs>
Arkadaşlar ben köpüşümle ya da aldığıma göre tamamım. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı.
Ve like atmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Hepinizi çok seviyoruz.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay civciklerime. Canım civcik canım canım canım. Civcik civcik.